Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Mart iki bin yirmi bir Pazartesi saat yirmi yirmi yedi. otuz Mart'taki gece koşuları olan Kocaeli yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl ücretsiz şekilde kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunmaktayım. Bunu sözlü olarak da dile getirmek istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan kırmızı kutu içerisindeki abone ol butonuna tıkladıktan sonra abone olun yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tümü seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Bu hatırlatmadan sonra işimize dönelim. Kocaeli yarış günü altı koşudan oluşmakta. Altılı ganyan tahminlerime geçiyorum. Altılı ganyan birinci koşu ile on sekiz otuzda başlıyor. Maiden üç yaş İngilizlerin uzun mesafe bin dokuz yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın başlangıç ayında küçük kuponlar için alternatif tek önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarışseverler için ise ekstra üç safkanı daha aktaracağım. Belirttiğim üzere küçük kuponlarda alternatif tek olarak değerlendirilebilir bu safkan. Ayhan Kurşun idaresinde koşacak olan dört numaralı iki benliği küçük kuponlar için alternatif tek olarak öneriyorum. Safkandan başarılı bir performans geleceğini düşünüyorum. Küçük kuponlarda veya risk almayı seven yarışseverler altılı ganyanın başlangıç ayında dört numaralı iki benliği tek yazarak kurgularına başlayabilirler. E, geniş oynayacak yarışseverler için ise e, dediğim gibi üç safkan daha aktaracağım. Önereceğim ikinci safkan Ali Can İnci idaresinde koşacak olan bir numaralı Valor diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan İbrahim Halil Ketme idaresinde koşacak olan on numaralı Mary Gold diyorum. Tuttuğum son safkan ise Burak Akça idaresinde koşacak olan dokuz numaralı Oli Princess'tan e, sürpriz bir performans gelebilir. Geniş kuponlarda bu safkana da yer verilmeli. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında küçük kuponlar için dört numaralı safkanım alternatif tek. Geniş önceki yarış severler sırasıyla bir, on ve dokuz numaralı safkanları kuponları da bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçtiğimizde ise şartlı beş, dört ve yukarı İngilizlerin orta mesafe bin beş yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın ikinci ayağında yarışseverlere dört safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan Tolga Yıldız idaresinde koşacak olan dört numaralı The Last Line diyorum.
Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan Ayhan Kurşun idaresinde koşacak olan iki numaralı Beyond Redemption diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan Özcan Yıldırım idaresinde koşacak olan yedi numaralı Spartaküs diyorum. Tuttuğum son safkan ise Gökhan Kocakaya idaresinde koşacak olan üç numaralı Aliço'yu tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında tuttuğum safkanlar sırasıyla dört, iki, yedi ve üç şeklinde. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap on dört dişi dört ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe bin dokuz yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında küçük kuponlar için üç safkan önerisinde bulunacağım. Geniş önceki yarış severler için ise ekstra bir safkanı daha aktaracağım. Önereceğim ilk safkan Halil, e, önereceğim ilk safkan Halil Yolaçıcı idaresinde koşacak olan bir numaralı Piki Bundi diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan iki numaralı Fearless Girl diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan Görkem Özçelik idaresinde koşacak olan üç numaralı Angel Share diyorum. Bu önermiş olduğum bir, iki ve üç numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarış severler ise Sercan Tırpan idaresinde koşacak olan altı numaralı Antika Blake'i kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında bir, iki ve üç numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarış severler altı numaralı Anita Blake'i kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçtiğimizde ise Kartepe koşusu açık grup üç, dört yaşlı Arapların bin yedi yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Yüksek A G F'lerde de çıkacaktır bu safkan. Halis Karataş idaresinde koşacak olan altı numaralı Pıtır'ı tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında altı numaralı Pıtır tek. Altılı Ganyan'ın tabela ayağına geçtiğimizde ise şartlı dört dişi dört ve yukarı Arapların uzun mesafe iki bin metre kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben Altılı Ganyan'ın tabela ayağında küçük kuponlar için iki safkan önerisinde bulunacağım. Geniş oynayıp sürpriz arayacak yarışseverler için ise ekstra dört safkanı daha aktaracağım. Önereceğim ilk safkan Doğukan Sav idaresinde koşacak olan bir numaralı Esti Geçti diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan beş numaralı Hürsev diyorum. Bu önermiş olduğum bir ve beş numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olabilir. Geniş oynayacak yarış severler için ise belirttiğim gibi ekstra dört safkanı daha aktaracağım. Önereceğim üçüncü safkan Ali Can İnce idaresinde koşacak olan altı numaralı Uçan Abla diyorum. Daha sonraki önereceğim dördüncü safkan üç numaralı Süslü Hanım diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan Onur Öztürk idaresinde koşacak olan dokuz numaralı Akdeniz Fırtınası'ndan ters bir performans gelebilir. Bu safkanın sprint gücü çok çok başarılı. Ters bir e, sprintle sonuca gidebilir. Geniş kuponlarda kesinlikle yer verilmeli. Tuttuğum son safkan ise on numaralı Lolan Güzeli, geniş kuponlarda yer verilmeli. Altılı Ganyan'ın tabelayanda bir ve beş numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş oynayacak yarış severler ise sırasıyla altı, üç, dokuz ve on numaralı safkanları kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçtiğimizde ise şartlı üç dişi üç yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz kumda gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın son ayağında yarış severlere iki safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan Mustafa Çiçek idaresinde koşacak olan bir numaralı Angel of Honor diyorum. Daha sonra ikinci ve son olarak önereceğim safkan Gökhan Kocakaya idaresinde koşacak olan beş numaralı Celal'ımı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında bir numaralı Angel of Honor ve beş numaralı Celal'ım yeterli olacaktır. Ee, Kocaeli yarışlar için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Yarın için tüm yarışseverlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarışseverlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak beş saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.